Ananı avradını.
Ayda.
<chuckles> O kalkışı <chuckles>
Kanka tam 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 böyle elim şey oldu, tamam mı? Şey yapayım dedim.
Hırkayı daha güzel döndürdüm ya.
O Yani Hamza Hamza kardeşim oluyor mu şimdi bu yaptığın?
Gelişe bir bak ya. Ya, İzleriz. Kayıtta nasıl geldiğini.
Ben seni görmedim, ne yapayım? Gel nasıl geldiğini bilmiyorum.
Ama ne oldu lan öyle? <laughs> Nick.
Ters döndüm kanka. <chuckles>
Ya Allah kahretsin bu map'in ya. Ya bu nedir ya? Aa, kapı. <laughs> Hasan. Hasan. Gelişe bir bak Allah aşkına ya. Çekil.
A, ta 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 ta. O dönüşte o dönüşte çekilin önümden abi. Hadi.
Hayır. Ne olur hayır.
Allah vallahi.
<laughs> Aradan geçti.
Orada birini hedef almıştım da ıskaladım ya.
Aman aman aman.
Ah.
Tamam Cengiz.
Abicim.
<chuckles>
Abiciğim. Ne oluyor lan?
Hırka gitti abi.
Hırkayla ben Hakk'a doğru gittim. Yazık.
Sana Hamza mı vurdu?
Ben değilim.
Ben vurdum ben ben.
Allah.
Allah çok masum değil mi ya bu çocuk?
Aşırı.
Kıyamam ya.
Aa kapım açılıyor. Bir kapıyı bir örtün lan.
Benim de arkası açıldı.
Allah'ım yarabbim ya.
Aa lastik patladı.
<laughs> Yine mi ya?
Ulan benim, benim de kaput açılıyor, araba kaputları bozuldu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Anam anam.
Ama kardeş kardeş geliyoruz.
Patlak lastik mi?
Ona
<laughs> Ama.
ya. Umarım lastiğin <laughs> ha kaput kapanmıyor. Neyse birazdan fren
Uy ya. Ay çok kötü döndüm. Çok kötü döndüm.
Anam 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 anam. Allah ya.
Ne yapıyorsun?
Ömer.
<laughs> Deli.
<chuckles> Kanka araba kaydı geldi, yapacak bir şey yok.
Aa.
Kesinlikle garez. <chuckles> Kötü düşünce.
Aa.
Allah.
Burayı bir yamultmuş.
Ana <chuckles> Ya nefret ediyorum buradan. Vallahi bak özellikle şu bitişe çıkan yer var ya, vallahi midem bulandırıyor.
Aynen aynen aynen. Çok kötü. Çok leş bir yer.
Yavaş gelin kanka o zaman.
Kardeşim ne yapalım, yürüyerek mi geçelim?
<laughs> Koşarak.
<chuckles> Ben sana, benim sana önerim zaten kanka bu için.
Hamza git.
Anam.
Allah seni kahretsin.
Hem Cengiz yürüyünce teker sorun da olmuyor anlarsın ya.
Çekil lan, çekil lan, çekil lan. Çekil lan.
Oy. Hayta bak.
Ay lan dönece yürüyeceksin sandım köpek.
<laughs> Kandırdım.
Şunu bir durdur, şunu bir durdur. Irka, ırka.
Biliyor musun?
O bana hiçbir şey yapamaz.
Aa, ırkaya bir şey oldu. <laughs>
<laughs>
Kardeşim çıldırdım ben.
Allah şu dönüşte vurmazlarsa kurtardık.
Anam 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 anam.
Oha kim o vuran?
<laughs> Oy müzik girdi.
Hadi he ya. Ha, hu, hı.
T T T
Abi benim arka bağcım açıldı kapanmıyor. Niye öyle?
Senin baş niye öyle harbi? Ya karakter İslam'da yine son lapta geçti. Allah'ım yarabbim ya.
Benim lastiğim patladı.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Ah! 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 Ah!
Oy, Ömer'in ayağına çölme taktım diye var.
Ah! Ah!
Zaten geçemem oğlum. otuz beş saniye penaltı olmuş ya.
Oha, senin şey vardı değil mi?
yirmi saniye oradan var ya.
Hmm. on beşi nereden yedin lan?
Sıkıntı kardeşim. üç dakika penaltım var diyor.
Ama Ömer sonunda nasıl kestim senin önünü?
O da efsane kesti kardeşim.
Müthiş.
Bak benim bir tane
<laughs>
Lan Hamza'yla kafa kafaya gelmişim hep lan.
benim bir tane otuz yedim var Hamza.
Son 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 beş altıda beş altıda sıçmışım.
Hamza otuz yedim var ha haberin olsun. Best up'larınız kaç?
Olabilir. Ben hep önde Cengiz ve <laughs> Ömer'e takıldım için gidemedim.
Ne? Ne? Ben ne yaptım lan şerefsiz? Tokyo.
Hamza da. Bestap yine Hamza da.
otuz dokuz benim Vesla.
sıfır sıfır
Ömer'de miymiş?
Yani en iyisi.
sıfır sıfır beş saniyeyle Hamza'da.
Maşallah.
sıfır nokta sıfır sıfır beş. Fark bu kadar.
Hele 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 hele.